Kanalımdan herkese merhaba. Yaptığı işlerle ve fiyatıyla çok güzel işler yapabileceğiniz dc dc voltaj yükseltici regülatörden bahsetmeye çalışacağız. Evet, devremiz bu şekilde. Gerçekten çok küçük, kibar, her türlü alana sığabilir. Yaklaşık yarım parmak boyunda. Üzerinde artı ve eksi bağlantılarını yapabileceğiniz in eksi ve in artı kısımları bulunuyor. Bağlantıdan emin olmak için hemen bağlantı doğru yapıldıysa şurada ufak bir led ışığımız var. O ışığımız yanıyor. Dişi bir USB'miz var. Girişten 0.9 voltla 5 volt arasında bir voltaj verdiğinizde sürekli 5 volt çıkış veriyor. Yani siz 2 voltta bağlasanız 5 volt çıkış veriyor. 3 voltta bağlasanız 5 volt çıkış veriyor. Devremiz 600 miliampere set edilmiş. Yani 600 miliamperden daha fazla çıkış vermiyor. Hobi projeler için çok kötü de bir değer değil aslında. Yani siz girişten istiyorsanız 10 amper verin. Bu sıkıntı değil. Cihaz sadece 5 volt 600 miliamper çıkış verebilir. Peki bu cihazın bize kolaylığı ne olabilir? 0.9 5 volt arasında yapacağınız projelerde 5 volt çıkış almak için mesela bu cihazı kullanabilirsiniz. Elimdeki lityum piller 3.7 volt, tam şarjda 4.2 volt veriyor. Bunu bu şekilde uygun bağladığınızda standart bir 5 volt çıkış alabilirsiniz. Birazdan göstereceğiz. Yine şu şekilde 1.2 voltluk şarjlı pillerimiz var. Bunları da paralel birbirine bağlayıp 1.2 voltu 5 volta çevirip yine telefonlarınızı şarj edebilir ya da diğer projelerde kullanabilirsiniz. Eğer elinizde 5 volttan daha düşük güneş panelleri varsa, diyelim ki 4 voltluk güneş paneliniz varsa, güneş panelinin artı eksisini buradaki artı eksiye bağlayıp buradan 5 volt çıkış alabilirsiniz. Ya da elinizde ayarlı bir başka voltaj regülatörünüz varsa, diyelim ki 3 voltu cihaza bağlayıp 5 volt standart çıkış alabilirsiniz. Ya da aklınıza gelen başka başka projelerde devreye kullanmak mümkün. Devremi kullanmak için ilk önce lityum pilleri birbirine paralel bağlayacağım. Peki niye paralel bağlıyoruz? Paralel bağlayıp buradaki amperimizi yükselteceğiz ki kullanacağımız şarj süresi daha da uzun olsun. Hemen akla şu soru gelebilir. Ne kadar pil birbirine paralel bağlayabiliriz? İstediğiniz kadar pili birbirine paralel bağlayabilirsiniz. Buradaki önemli olan şey pillerin kapasitelerinin, yani amperlerinin birbirine yakın olması gerekiyor. Yani buradaki amperin çok yüksek çıkması buradaki cihaza bir zarar vermez. Yeter ki voltaj 0.9 ile 5 volt arasında olsun, bu yeterli. Punta yapmak için elimizde şöyle taşınabilir punta cihazımız var. Bakın bütün artı kısımları bir araya geldi. Bütün eksi kısımlarımız da bir araya geldi. Şimdi bunları birbirine puntalayacağız.
Evet, artı kutuplarımızı tamamen birbirine paralel bağladık. Hemen aynı işlemi eksi kutupta yapıyorum. Diğer eksi kutuplarımızı da birbirine paralel lehimledik. 3.7 volt yaklaşık 5000 mAh saatlik pil grubumuz hazır. Elimde şu şekilde kırmızı ve siyah krokodillerim var. Buradaki bağlantı şekli önemli. Bakın burası artı kısmı. Hemen buraya artıyı bağlıyorum. Altta kalan kısımda benim eksi kısmım, eksiyi bağlıyorum. Bakın eksimi buradaki eksiye bağladım. Artımı da buradaki artıya bağlıyorum. Ve devremin ışığı şu şekilde yandı. Araya bir anahtar koyup buradaki ışığın sürekli yanmasını kontrol edebilirsiniz. Elimde şu şekilde bir micro USB kablom var. Hemen tabletime takıyorum. Bakın 3.7 voltluk pillerimizden gelen voltajı standart 5 volt çıkış verdi ve tabletimizi şarj etmeye başladı. Tabii ki hemen akla şimdi şu soru gelecek. Evet tamam, sen tableti ya da telefonu şarj ettin ama pilleri nasıl şarj edeceksin? Onun için de videolarımızda yoğunlukla kullandığımız klasik TP4056 ile pillerimizi şarj edebiliriz. Bakın şu bizim micro USB'miz. TP4056'mızı buradan besliyoruz. Yaptığımız şey tamamen yine aynı. Bakın üzerinde bat artı ve bat eksi kısımları var. Bat artı kısmına pilimize giden artı kısmı bağlıyorum. Bat eksi kısmına da siyah krokodilimi yani eksi kablomu bağlıyorum. Ve pillerim bakın şu an şarj durumuna geçti. Çıkardığımda bakın yeşil, taktığımda kırmızı. Yani bunu basit bir düzenekle şuradaki aynı bacaklardan hem cihazı çalıştırıp hem de şarjınızı rahatlıkla verebilirsiniz. Yine 1.2 voltluk bu şarjlı pillerde de durum yine aynı. Bütün eksileri bir araya getirdim. Bütün artıları bir araya getirdim. Yani şu an elimde 1.2 volt 3000 mAh saatlik bir pil grubu oldu. Tüm eksi kısımlarını birbirine paralel bağladık. Tüm artı kısımları birbirine paralel bağladık. Yani bu şekilde 1.2 volt 3000 mAh saatlik bir batarya elde etmiş olduk. Yine artı ve eksi, eksi kısma siyah krokodilimi bağlıyorum. Artı kısma da kırmızı krokodilimi bağlıyorum. Şu an pillerim kaç volt hemen bakayım. 1.3 volt, neredeyse tamamen dolu. Ama kırmızı ışın hiç yanmadı. Bakın şu an burada bir ışık emaresi yok. Şarjı bir deneyelim. Muhtemelen düşük amperden dolayı buradaki ışığı hiç yakamadı.
Yani şu an büyük ihtimalle gelen amper çok düşük olduğu için hem ışık yanmadı hem de şu an şarj oldu olmadı arasında gelip gelip gidiyor. Bunun tek sebebi var. Amperin düşük gelmesi. Demek ki 1.2 voltta tam verim alınamadı. Yani tam verim nasıl alınabilir? Belki amper yükseltilip, yani biraz daha pil koyulup amper yükseltilip belki verim alınabilir. Ama lityum piller için çok verimli olduğu söylenebilir. Şu an çekimi akşam yapıyoruz. Tabii ki gündüz çalıştığımız için videoyu biraz denk getirmek zor oluyor. 4 voltluk paneller de var. Aslında 4 voltluk panellerle size bunu göstermek isterdim ama fırsat olmadı ne yazık ki. Elimde şu şekilde 3 ve 12 volt arasında voltaj verebilen adaptörüm var. Adaptörü 3 voltta deneyeceğiz. Güç kaynağımızın kabloları şu şekilde. Ben daha önce bir proje için kullanmıştım. Uçlarını sıyırmak zorunda kaldım. Beyaz kablo bizim artımız. Yani biz bunu kırmızı krokodile bağlayacağız. Diğer kablo ise bizim eksimiz. Onu da siyaha bağlayacağız. Bağlantı şeklimiz yine aynı. Eksiye siyahı, artıya kırmızıyı dokunduruyoruz. Bakın yine 5 volt çıkış verdi ve tabletimizi şarj etmeye başladı. Ürünle alakalı uygulamalı aklıma gelen her şeyi anlatmaya çalıştım. Yine aklına bir şey takılan arkadaşlarımız olursa yorum kısmından bize yazabilirler. Umarım faydalı video olmuştur. Kanalımızda bu ve buna benzer birçok video var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.